Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabletten kaçışa devam ediyoruz.
İkinci bölüm arkadaşlar.
İkinci bölüm. Melisa'yı şu anda bir yıl içinde bekliyoruz ve 99'da. Daha şimdi çekiyoruz. Çünkü oyundan çıktığımızda sıfırlanacağı için.
Oyundan çıkmadık. 24 saattir oyunda bekliyoruz.
Evet. Evet. 24 saattir oynuyoruz. Hemen şuraya. <laughs> At düştüm. At oğul at. Arkadaşlar mesela 99'da ben 104'teyim. Ya ben çok ses oluyor diye videoyu durduruyorum ondan. Bir de bazen bir şeyler yiyorum. Geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Melisa zaten benim önümde düştü. Ağla. Bir şuraya geçelim.
<laughs> Koray bekliyor.
Tamam şurayı da geçeyim geçtim. Ha şurada bekleyeceğim ben seni. Ne. Bence bu oyun 3 bölüm olacak. Çünkü birinci bölümde 4 stage geçmişiz. Ay bu 4. stage. 3 stage geçmişiz. Burada kaç stage kalmış? 1, 2, 3, 4. 4 stage var. Geçecek bak ben çakal.
Yo niye geçeyim ya? Neyse pastam bitti mi?
Çakal.
Hayır.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Annem.
Arkadaşlar devam ediyorum. Artık sessiz bir ortamdayım. Geçelim. Buraya geçeyim. Bence bu seriyi sonlandırmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü 3 bölüm olmasını istemiyorum. 2 bölüm olsun. Ondan çok durduruyorum bu seride. Bugün birinci bölümünü yayınlayacağım. Yarın ikinci bölümünü. Aslında bugün Brawl Stars videosunu yayınlayacağım. Ya, aslında bugün iki videoyu da yayınlayabilirim. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Kim hazırladım bunları. İyi seyirler diyeyim yani size. Neyse hala 105'tesin. Noobsun hatta. Oo buga bakın arkadaşlar. 200 stage varmış. Son bir 100 stage mi ne kalmış? Burada ne yapacağımız taktiğimizi biliyorsunuz. Şu taktik. Burası. Şimdi buraya gittik arkadaşlar. Bunlar değmeyeceğiz. Bunlar sakın deneyeyim demeyin. Bunlar sadece böyle gözüküyorlar. Şuraya atladık, şuraya atladık, şuraya atladık, şuraya atladık. Tamam. Şuna bastık. Aşağı atladık, aşağı atladık, aşağı atladık, aşağı atladık. Atladık. Düştük arkadaşlar. Bu video tamı tamına 6 dakika olacak. Belki seri bitebilir. 8 olsun ya. Evet 8 8. Yok 7 7 7. Seri bitecek. 7 dakika içinde.
Yeni oyun, yani böyle oyun serileri yapmaya çalışacağım. Güzel olur bence. Değil mi? Prenses Mira. Neyse hala oyunda. Ama ben oyundan çıkar mıyım bilmiyorum. Çünkü 7 dakika var. 7 dakika içinde yani bu seri bitecek. Belki seversiniz biliyorum. Ama işte zorluyor çocuğu yani. Oynayan insanı zorluyor. Sıkılıyor böyle. Siz sıkılmıyorsunuz izlerken ama yani oynayan sıkılıyor Roblox'u. Öyle diyeyim size. Brawl Stars bence daha çok iyidir bence. Aha, kırmızı arkadaşlar. Bu arada birinci bölümü izlemeyenler varsa birinci bölümü gidip izleyebilir kanalda. Yayınlayacağım. Aha, mavi gitmiş. Değilmiş arkadaş. Bu defa da kırmızıdır. Değil mi?
Ben geldim. Ama gideceğim yine babamın şeyini al. Şimdi giyiyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Let's go this. Aa, let's go this. Aa, let's go this. Aa. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Mavi. Yeşilmiş. Düşünüyordum ya. Yeşil yeşilmiş.
Kapıyı.
Ama gitmedim. Belki mavidir diye baktım. Yeşil ama yeşil. Melisa hala 105'te. Onun yanına gideceğiz. O oynuyor. Dur yazayım ben ona. Melisa. Melisa. Burada yapayım bakayım. Burada değil. Mavi. Yazdım Melisa'ya. Yok ya. Arkadaşlar ben biraz bölüm geçip geliyorum. Yok.
Nasıl?
Arkadaşlar durun bir dakika yani. Dur gidebilir misin?
Ama ben de istiyorum.
Hayır dur ben oyun çekiyorum ya. Hani lütfen. Ben seni alacağım.
Ağzımı kapattım.
Tamam dur. Sus tamam mı?
Tamam. Ay dedi.
Tamam sus. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir yere kadar geldim. Yürüyelim arkadaşlar, geldik. Şimdi evet yanında da Doruk var.
Yanında da ben varım.
Zaten duydunuz zaten sesini. Yani
Abi baksana. O zaman video çekme.
Arkadaşlar ben geçmiş olarak geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orayı geçtim, buradayım. Son dakikalar. Neredeyse. 10 dakika olacak bu. Ben bu seriyi bitirmek istiyorum. Yani bu bölümün bu bölüm oyununu. Oyunun bu bölümünü. Ama bir 50 bölüm kaldı, evet. Bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Bu seri burada bitti. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.